Sayın Kaymakamlarım, enerji piyasasının Sayın Başkanı ve kurul üyeleri, Sayın Belediye Başkanlarım, enerji sektörünün çok değerli yöneticileri, sevgili Trabzonlular, kıymetli bayi arkadaşlarım ve değerli basın mensupları. Hepiniz şirketimiz ve şahsım adına saygıyla selamlıyor. Aytemiz Akaryakıt A Ş'nin Trabzon tesis açılışına hoş geldiniz diyorum. Petrol sektöründe ellinci yılını yaşadığımız iki bin on üç yılında Trabzon'da sizlerle gerçekleştirdiğimiz tesisimizin açılışına bizim açımızdan ne kadar önemli ve gurur verici ise aynı ölçekte akaryakıt ve L P G sektörü içinde o dönemde kritik ve önemli sahip bir e, sahip bulunmaktadır. Aytemiz olarak petrol sektörünün dağıtım faaliyetlerinin ayrılmaz bir parçası olan altyapı yatırımları ile depolama ve dolum tesislerinin önemine inanıyoruz. Ulusal bir marka olan ve Türkiye'nin her köşesinde bayiliği bulunan şirketimiz, bayilerine ülkemizdeki on bir ayrı noktasından ikmal hizmeti vermektedir. Bu ikmal noktalarından üç tanesi Kırıkkale, Mersin, İzmit depolama tesisleri bizzat şirketimize ait olup dördüncü depolama, depolama tesislerini depolama tesisimizi Doğu Karadeniz'in en önemli noktasında, yani Trabzon'da bugün huzurlarınızda hayırlısıyla açıyoruz. Böylece dördüncü depolama tesisimizle birlikte şirketimizin toplam depolama kapasitesi yüz on bin metreküpe ulaşmıştır. Bu yılın sonunda inşaata başlamayı düşündüğümüz Antalya ilindeki akaryakıt ve L P G, L P G dolum tesisimizle tamamlanmasıyla beraber bu depo kapasitemiz iki yüz bin tona ulaşacaktır. Sayın konuklar, değerli bayiler, şimdi Trabzon tesisimizle ilgili özet bazı bilgileri vermek istiyorum sizlere. Tesisimiz elli altı bin metrekare üzerine kurulmuştur. Tesisin izin ve ruhsatları tamamen alınmış, toplam hedef kapasitemiz yetmiş bin metreküp olacaktır. İlk etapta otuz bin metre, otuz beş bin metreküp e, akaryakıt, on bin metreküp de L P G e, dolum tesisi yapılarak hizmete alınmıştır.
Böylece toplam kapasite kırk beş bin metreküpe ulaşmıştır. Yıl sonunda tamamlamayı planladığımız bir adet L P G küre tankını da koyduğumuz zaman böylece kapasitesi elli bine ulaşmış olacaktır. Tesisimiz sahil yoluna bir kilometre, Trabzon'a ise on yedi kilometre uzaklıktadır. Tesis ile deniz arasındaki şamandıra sistemi sayesinde boru hattıyla bağlantılı ve iki kilometre uzunluğundadır. üç adet boru hattıyla tesise bağlanmıştır. Bunlar akaryakıtta motorinde on altı inç, e, benzinde on iki inç, L P G'de de on inç boru hatlarıyla, e, tesise bağlanmıştır. Deniz nok- noktasındaki şamandıra sistemimiz kırk bin ton gemilerin yanaşabileceği şekilde dizayn edilmiş ve bununla ilgili I S P S R S kodu alınmıştır. Ve bu demektir ki gemi dünyada, dünyadaki uluslararası gemi ve liman güvenlik belgesini, e, ifade etmektedir. Tesisimiz hem Türkiye'de geçerli standartlara hem de uluslararası standartlara uygun olarak yapılmıştır. Tam otomasyon ile yönetilen ve bütün tank ve stok seviyelerini online olarak merkezimizde, merkezimizden de takip edebileceğimiz, günde yüz yetmiş beş aracın üç bin altı yüz metreküp, e, akaryakıt dolum yapabilecek kapasitesi, altı yüz elli bin metreküp de L P G dolum yapabilecek kapasitededir. Bölgenin coğrafi ve jeolojik yapısındaki zorluklardan dolayı tesisimiz inşa edilirken üç bin, üç bin metre, e, boyunda fore kazıklarla altyapısı güçlendirilerek yapılmıştır. seksen beş kişilik bir çalışma grubu bu tesisin yapımında hizmet vererek inşa etmişlerdir. Tesisimiz altyapı da dahil olmak üzere tam anlamıyla devrede olup geliş yolu üzerindeki uzun araçlar için zahmetli ve dar olan köprünün yerine yenisinin karayollarımız tarafından inşa edilmesiyle eksiğimiz tamamlanacaktır. Yeri gelmişken karayollarımızın bu konuda yapıcı yaklaşımlarından ve yardımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın misafirler, sevgili bayiler, şimdi de tesisimizin hitap ettiği bölge ile ilgili bazı kısa bilgiler vermek istiyorum. Tesisimiz bölge bayilerinin nakliye maliyeti açısından en avantajlı olduğu, L P G açısından on sekiz, petrol ürünleri açısından ise on bir ilimizin ikmal noktası konumundadır. iki bin on iki yılı Sonu verilerine göre bu illerde toplam bin iki yüz adet L P G otogaz bayisi bulunmakta, üç yüz on bin ton yıllık satış hacmi gerçekleşmektedir. altı yüz adet akaryakıt bayisi bulunmu-, bulunmuş olup beş yüz yetmiş bin ton, e, motorin ve benzin tüketilmektedir. Trabzon akaryakıt ve L P G depolama tesisimizin devreye girmesiyle bayilerimiz hem zaman tasarrufu sağlamış olacaklar, hem nakliye maliyetini azaltmış olacaklar, hem de daha az süre trafikte kalarak diğer riskleri minimize etmiş olacaklardır. Sayın misafirler, coğrafi ve jeolojik koşullar gereği tamamlanmasını iki yılı aşan tesisimizin yapına, yap, yapımına verdiği katkılar için teşekkür edeceğimiz birçok isim ve kurum ve kuruluş vardır. Ancak bilhassa özümle, isimlerini zikretmek istediğimiz ve bize desteklerini esirgemeyen, başta Trabzon Valimiz Sayın Doktor Recep Kızılacak, Kızıl, Kızılcık, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Orhan Feyzi Gümrükçüoğlu'na, Yeşilyalı Belediyemiz, Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Fidan'a, tesisimizin inşasına mütakip lisanslandırma aşamasında ekibini bizzat göndererek yerinde inceleme ve denetim yaptıran ve gecikme yaşamadan depolama lisanslarını veren E P D K'nın Başkanı Sayın Hasan Göktaş ile Petrol ve L P G Daire Başkanlarına ve kurumun diğer çalışanlarına, Arsin Kaymakamlığımıza ve Arşin, Arsin Belediye Başkanlığı'na, Trabzon İl İdar, İl Özel İdaresi'ne, D S İ Bölge Müdürlüğü'ne, Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne, Çevre İl Müdürlüğü'ne, Trabzon Ticaret Odası'na, Sanayi İl Müdürlüğü'ne, Trabzon Liman Başkanlığı'na, Trabzon Gümrük Müdürlüğü'ne, mühendislik ve proje sürecini yöneten Ekrem Yalçıner Mühendisliğin, Mühendisliğe ve arkadaşlarına, tesisin yapımında emeği geçen ve isimlerini daha zikredemediğimiz diğer tüm yüklenici firmalarımıza şahsım ve Aytemiz Grubu adına en içten teşekkürlerimizi, saygılarımızı sunuyorum. Sayın konuklar, bugün bu mutlu günümüzde Aytemiz Şirketler Grubu'nun Trabzon ilinde yaptığı akaryakıt ve L P G depolama tesisimizin açılışına iştirak ederek bizlere verdiğiniz destek için şirketimiz adına sonsuz teşekkür eder, saygılar sunarım.